Simülasyon oyunları dünyası Simulaworld'e hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. My Hotel Echoes of the Past diye bir demo oynamıştım geçenlerde. Ama bir yere kadar gelmiştim ve orada maalesef takılmıştım oyunda. Çünkü şu anda sağ tarafta gördüğünüz işte bir desk koymamız gerekiyordu odaya. Onu koyacak yer yoktu. Sonra da o desk elimde kaldı vesaire. İzlemediyseniz yukarıdaki kartlardan izleyebilirsiniz. Bu arada sesim için kusura bakmayın arkadaşlar. Böyle biraz hasta oluyor gibiyim. O yüzden sesim biraz kötü çıkıyor maalesef. Kanalıma ilk defa geliyorsanız abone olarak destekleyebilirsiniz deyip oyunumuza başlayalım. Videoyu kısa bir bilgilendirme için bölüyorum arkadaşlar. Sizlere hesap nokta com nokta tr'den bahsedeceğim. Oyunlar için çipler, e-pinler, itemler, sosyal medya için geliştiriciler, Discord için de nitrolar alabildiğiniz bir internet sitesi hesap nokta com nokta tr. Kendiniz de ilan pazarında ücretsiz bir şekilde ilan verebiliyorsunuz. Aynı zamanda burada çekilişler kısmında çekilişler oluyor. Ödülleri de görebilirsiniz. Bunlara da ücretsiz bir şekilde katılabilirsiniz. P U B G, P U B G Mobile, Valorant, Roblox gibi popüler oyunlar için çipler, e-pinler, itemler satın alabiliyorsunuz. Sosyal medyada bütün sosyal medya mecralarını destekliyor. YouTube'a girdiğimiz zaman buradan bir aylık YouTube Premium alabiliyorsunuz. beş yüz canlı yayın izleyicisi, bin abone alabiliyorsunuz. Burada fiyatlarını da görüp karşılaştırıp kendiniz seçebiliyorsunuz. Discord sekmesine gelirsek burada Discord için Nitro alabiliyorsunuz veya yedi yirmi dört aktif üye bile satın alabiliyorsunuz. Bunları nasıl yapacaksınız? Tabii ki bakiye yüklemeniz gerekiyor. Bakiye yüklerken de bütün popüler transfer seçeneklerini kullanabiliyorsunuz. Sizler de aşağıya bıraktığım linkten hemen hesap nokta com nokta tr'ye üye olup güvenli ve hesaplı alışverişin keyfini sürebilirsiniz. Şimdi videoya geri dönelim. Hatırlatma olarak şunu söyleyeyim. Bu ablamız bizden bir görev yapmamızı istiyordu. Bir tane işte desk koyacağız. Desk nasıl söylenir ki? Yani masamsı bir şey koyacağız odanın birine. Sonra o odaya bir adam gelecek. İşte o adamın bir çantasından bir şey çalacağız. Ve abla bize bin dolar para verecek. Onun için de şimdi öncelikle deski koymaya gidiyoruz. Her tarafta fareler var. Ya oyunun demosu birazcık uzun sürecek gibi. Şimdi geldik. Bakın şurayı boş bıraktım bu sefer. Ee, geçen sefer böyle yapmamıştım. Şimdi bakalım şuradan furniture diyelim. Desks. Evet, şunu sığdıramamıştık işte geçen sefer. Bu sefer bunu koyacak bir yerimiz var. Ben bilsem geçen sefer de böyle yapardım. Wait for the gentleman diyor. Artık aşağı doğru inebilirim. Aa, geldi bile adam. Hemen inelim. Şeye basıyor. Çın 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 çın. <laughs> Geliyorum. Geliyorum gentleman. Bekle beni. Ya süre geçiyor. Çanta var yukarıda gördüğünüz gibi. Merhabalar efendim. Hoş geldiniz. Giuseppe, Giuseppe Giorgio. yüz bir numaralı odaya buyurun efendim. Allah Allah.
İyi de bu kadar yağmur sesinde ben bu adamın banyo yaptığını nasıl duyacağım ya? Banyo yaparken girmemiz lazım odaya, yoksa her şey yalan olacak galiba. Bu arada oyunda şöyle bir sıkıntı var. Özellikle demoda işte hani bize görüşlerinizi bildirin gibi bir şey yazmışlar ama demo bile olsa en azından bir kayıt edilmesi lazımdı, ben öyle düşünüyorum. Çünkü ben buraya kadar tekrar gelmek zorunda kaldım. Hani bir daha bu oyunun videosunu çekersem bir daha buralara kadar gelmek zorunda kalacağım. Ve bu benim için bayağı zorlayıcı oluyor arkadaşlar. Yani yapımcılar bunu neden düşünmüyorlar bilmiyorum. altı tane görev var sanırım. Yani hepsini yapamayacağız bu durumda. Çünkü ben sıkılırım yani tekrar tekrar bu aynı şeyleri yapmaktan. Artık oyunun tam sürümünün çıkmasını bekleyebiliriz yani bu durumda. Şimdi şöyle hemen Gentleman'ın odasına doğru gidelim. Adamın banyoya girmesini bekleyeceğiz. Oyunda sürekli yağmur yağıyor. Hiç durmuyor yani bu yağmur sesi ve bayağı şey, gök gürültülü sağanak yağış modunda yani. Şimdi adamın yıkandığını nasıl duyacağız bakalım. Burada da dolu diyor bu arada, occupied. Bu odamız boş. Aa, odaya girsek daha rahat duyar mıyız acaba? Yok. Aha, yıkanıyor. Aha, çanta burada. Ee, space. Aha. Aha. Açamadım. Neden açamadım? Şöyle başlıyoruz. Aha. Aha, açtım. Açtım. Take it. Take it, take it, take it. Koş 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 koş. Hemen bara gitmemiz lazım. Bu adam banyodan çıkmadan tekrar bu dokümanı geri götürmemiz gerekiyor. Yanlış hatırlamıyorsam adam hiçbir şey anlamamalı. Bakalım ona zamanımız yetecek mi? Kadına götürelim. Ablacım, getirdim dokümanı. Buyur.
I've got the documents.
Evet.
Fantastic. Just give me a moment.
Fantastic.
Right, all set.
<laughs>
Take them to my partner.
Ne oldu? Over to the lady. Aa, biri daha geldi. Oo, partneri buymuş.
Aha. İkinci şeyi de, görevi de tamamlamış oldum. Demokratlara birazcık yaklaştık.
The silence from the mafia is deafening. I've clearly crossed a line here and they're not taking it lightly.
Hmm.
I've got to make it right somehow.
Uh-oh. Mafya ile biraz kötüleştik. Mafya ile aramız bozuldu. Bu kadın yüzünden. Dengeler değişti. Şimdi şöyle bir sıkıntı var arkadaşlar. Yani oyunda bu, bu tarz işte illegal işler yaparak para kazanıyorsunuz ama şuradan göstermek istiyorum. O yüzden buraya geldim. Burada içeceklere göre sizin bazı insanlarla aranız iyi veya kötü oluyor. İşte demokratlar var, mafya var, polis var. Şimdi ne yapmam gerekiyor bu arada? Ha, saati geçireceğim. Tamam. Hadi bakalım. Sabah sekiz olacak. Mafya mı gelecek artık? Tarayacaklar mı? Ne yapacaklar bilmiyorum.
Every night, something's going on here that either calms things down or stirs them up.
Ha.
It could be a big party or a quiet meeting, and each one affects how the different groups see us.
Haberlerden öğrenebilirsin diyor. Yani her gece bir şeyler yükseliyor veya alçalıyor demiş.
I need to be careful with these events because they really shape our relationships.
Gazeteden öğrenebilirsin diyor ama
I can skip some, but others you just can't miss. I need to make sure to check the newspaper on the bar each day to know what's coming.
gazeteyi bir bulamadım. Ha, barda. Tamam, o zaman yukarı çıkalım.
Managing these right is key to keeping things peaceful and keeping our hotel open.
Bara çıkalım. Newspaper bu mu? Business meeting diyor. Hayır hayır, bu, bunu geç ya. Aa, ne oldu? Boş verdik business meeting'i. Yanlış yaptık galiba. <laughs> E ne yapayım? Ignore vardı. Ben onun öyle bir şey olduğunu düşünmemiştim. Zamanı ileri alacağız. Zaten her türlü aynı konu ilerlemesi lazım. Oyunun akışını değiştiremiyoruzdur diye düşünüyorum. Bakalım, birini almamız gerekiyor bunu. Al bakalım şuraya. Serve the new guest diyor. Başka biri daha var mı? Yok. Tekrar saati ileri alacağız galiba. dört yapalım. Biri daha gelecek. Evet. Buyurun ablacığım. Siz de buraya alacağım. Bir dakika, orada niye çarpı var? Ha, bu şey cuma olduğu için. Şimdi ne yapacağız? Yine geldik buraya. Serve dediği ne acaba? Burada başka bir şey yapamıyorum ki. Yani yerlerine göster gösterdim zaten. Yerlerine gittiler. Bence sekize kadar bir daha bekleyeceğiz. Repair the plumbing diyor bu ablacığım. Yalnız biz onları ağırladık. Niye böyle bir şey yaptı? Bug'a girmiş olmasın ya. Of, istemiyorum. Artık bug'a girmesin oyunum. Occupied, occupied.
İkisine de giremiyoruz. Aa, bir dakika. Oo. E to use a key diyor. Nasıl yani? Bizim lockpick'imiz yok ki. Lockpick'i nereden almıştım ben? Onu da hatırlamıyorum. Burayı para ödeyerek açabiliyormuşuz. Anahtarımız varsa açabiliyormuşuz. Bir de lockpick'le açabiliyormuşuz. Buralara zaten giremiyorum. Oraya bir şekilde girmem lazım o zaman. Lockpick'i nereden almıştık ya? Kadın vermişti galiba. Neyse o zaman parasını ödeyip açacağız. Ne yapalım? Şöyle bir hemen temizlik yapalım. Duvarları temizleyelim. Duvarlar leş oluyor zaten her seferinde. Şuralar. Bir odamız daha olacak o zaman. Öyle mi? En sonunda mafya, polis falan hepsi birbirine girmesin ya. <laughs> O tarz bir şey olacakmış gibi gelmeye başladı. Şöyle şuraya bir tane koyayım da. Fareler geziyor sonra. Şimdi artık burayı açabiliyoruz. Şunu bir tamir edelim. Evet, bunu tamir ettik. Başka diğer odalarda bir şey olabilir mi bilmiyorum ama buraya giremiyoruz. Diğer odalara da giremiyoruz şu anda. Aha, ne oldu?
I underestimated the mafia, and now I'm paying the ultimate price.
Aha. Allah.
In a world where loyalty is everything, my betrayal couldn't go unanswered.
Mafyayı biraz küçük gördüm diyor.
The last thing I hear is the deafening sound of a pistol, a final act of retribution.
Allah. Bir kurşun sesi duydum diyor.
As darkness engulfs me, I regret the choices that led me here.
Aha. Öldük. <laughs> Ve beceremedik galiba. Onu ignore etmeyecektik o zaman. Ben o gazete olayını yanlış yaptım galiba. Orada da bitirdik oyunu maalesef. Evet. Tekrar new game diyor. Yani tekrar aynı şeyleri yapıp gelip belki de sonucu başka bir şeye bağlayabiliyor muyuz bilmiyorum. Ama şu anda tekrar tekrar aynı şeyi yapmak istemiyorum arkadaşlar. Oyun biraz oynadıktan sonra sarabilir. Tabi burada şimdi size ne yapmanız gerektiğini her seferinde söylüyor ama oyunun tam sürümünde bu kadar söylemeyebilir. Hani böyle bir tutorial'dan sonra sizi serbest de bırakabilir. İşte mafyanın tarafını mı tutacaksınız, polisin tarafını mı tutacaksınız, demokratların tarafını mı tutacaksınız? Onu artık karar verip kendiniz hangi yolda ilerlemek istiyorsanız o şekilde ilerleyebilirsiniz. Yani değişik güzel bir oyun olabilir. Tabii çıkacağı fiyata da bağlı, alınıp alınmayacağı, ama oynanabilir diye düşünüyorum. Sizler de beğendiyseniz zaten istek listenize ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, hala değilseniz de kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.